Evet, kanalımdaki ilk uzun videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Kürşat Türker markasını inceleyeceğiz. Ben bu marka ile beraber ilk başta Kokuyorum Formu'nun yaptığı o buluşma ile beraber tanıştım. Ve açıkçası tüm kokuları çok hoşuma gitti. Ben de uzun bir videoya çevirmek istedim. Burada gördüğünüz gibi bir tester paketi var. Açalım ve hangi kokular varmış görelim. Başta Bergapino'yu deneyelim. Evet bakalım Bergapino. Tenimize ilk sıktığımızda karşımıza hafif sitruslu ve çam ağacının o keskin yeşilliğiyle beraber karşılaşıyoruz. Oo, çok iç açıcı bir yeşillik var bunda. Bu kokuyu çok seviyorum. O arkadaki sitrus aslında çok destekleyici bir rol üstlenmiş. Saf öyle ekşi bir sitrus yok burada. Evet, Bergapino elimizde azıcık daha kalsın. Gelin diğer kokularına bakalım. Bu markadan benim favori kokum Last Desire. Bu koku çok özel bir koku. Direkt kapağından bile çok güzel bir koku geliyor. Şöyle bileğimize doğru sıkalım. İlk başta açılışta böyle bir ıhlamur ve bal karışımı kokusu alıyoruz gibi. Eğer Last Desire hakkındaki incelememi görmediyseniz TikTok'tan, YouTube'dan veya Instagram'dan izleyebilirsiniz. Çok özel ve çok güzel bulduğum bir koku. Diğer kokumuza geçelim bakalım. Dilemma. Bu koku bana ilk sıktığımda çok fazla ikilemler arasında bırakmıştı. Bir tık böyle sabunsu havası varken bir yandan da florallik vuruyor burnuma. Bu da sağ elimize sıkalım. Of, of. İlk başta sıktığımda böyle hafif çiğ bir şekilde ama fotorealistik bir şekilde lavanta geliyor burnuma. Çok hafif de arkadan bir yeşillik alıyorum. Evet, çok sevdiğim bir koku. Hafif de bir tatlılık var arkada. Çok hafif de bir kehribarın sıcaklığını hissedebiliyorsunuz gibi. Ve son kutumuz olan K T N yedi Never Give Up'ı açalım bakalım. Bu kokuyu ilk sıktığımda aslında aşırı fazla hoşuma gitmemişti. Çünkü meyve sepeti kokularından bir tık bıkmış birisiyim ben. Ama burada mükemmel bir şekilde yapılmış. İlk başta sizin karşınıza şeftali, elma falan geliyor. Bir de Ana rol burada bir şeftalide ama arkadan çok hafif ekşi bir Granny Smith elması gibi bir koku geliyor. Çok hafif bir ekşilikle beraber şeftalinin, elmanın bulunduğu bir meyve sepeti düşünebilirsiniz. Buradaki o Erba Pura gibi sitruslu bir meyve sepeti değil veyahut da Kirke'deki gibi egzotik meyvelerin karışımı değil. Evet, şimdi parfümlerimizi sıktık ve bir süre sonra bakacağız nasıl bir değişime uğramış kokular.
Two thousand years later.
Evet, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi kokular nasıl değişmiş bir ona bakalım. Of, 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 of. Bergapino hala o yeşilliğini korusa da hafif yumuşamış ve kremamsılaşmış. Çok hafif bir florallik alıyorum arkada ve çok hafif bir pudramsılık var. Miskten olabilir. Bergapino'nun o çam ağacı kokusu olsun, hafif yeşilliği olsun ve hafif floralliği olsun mükemmel bir karışım olmuş. Gelin bir de sizinle beraber Last Desire nasıl değişmiş ona bakalım.
O açılıştaki tatlı, ıhlamur kokusu ve bal kokusu bir tık daha animalikleşmeye başlamış. Çok hafif bir deri kokusu gelmeye başlıyor. Eğer ki hafif animalik dokunuşları seviyorsanız bu kokuyu kesinlikle seveceksiniz. Gelin bakalım Dilemma nasıl olmuş? Evet, hafif sakızımsı bir D N A'ya ulaşmış. Bu Invictus'tan bildiğimiz bubblegum D N A'sının daha az tatlı hali gibi denebilir. Bu kokuyu tenimde durdukça daha da çok sevmeye başladım. O hafif tatlılık olsun, hafif florallik olsun. Mükemmel bir karışım olmuş ya. Şu anda Last Desire ve Dilemma'yı çok sevdim. Bergapino da çok güzel bir koku olmuş. Gelin bakalım Never Give Up nasıl bir kokuya dönmüş. Evet, o meyve sepeti, evet, o meyve sepeti kokusundan bir tık daha uzaklaşarak miskli, hafif floral, hafif tatlı bir kokuya dönmeye başlamış. Evet, o açılıştaki meyve sepeti kokusu kendini yerine bir yosun, bir miske bırakmış. Evet, bu marka şu anlık dört tane kokudan oluşmakta ve dördünü de çok sevdim. Bergapino, çam ağacı ve yeşillikten oluşan mükemmel hafif odunsu bir koku ve çam ağacı kokusunu seviyorsanız çok seveceğiniz bir koku. Last Desire ise o açılışındaki tatlı, ıhlamur, bal kokusunu hafif hafif animalik dokunuşlarla beraber, hafif deri kokusuyla beraber daha da derinlik kazanan bir parfüme dönmüş. Dilemma ise habire ikilemde bırakan bir koku. Hem hafif sabunsuluğu var, hem de hafif floral dokunuşları var. Eğer ki parfümünüzde bubblegum D N A'sını seviyorsanız bu kokuyu çok seveceğinize inanıyorum. Ve son parfümümüz Never Give Up. O açılıştaki meyve sepeti kokusu kendini tam bir centilmen kokusuna veriyor. Sanki açılışında böyle ben oyuncu bir erkeğim derken orta notalara doğru gelirken aslında benim centilmen bir tarafım da var dermiş gibi oluyor. O hafif yeşil yosun kokusuyla beraber mükemmel bir değişime uğruyor bu koku. Gördüğünüz gibi Kürşat Türker markası mükemmel kokularla dolu bir marka ve hepiniz denemeniz için bir tester setinde alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden farklı, hepsi birbirinden güzel kokular var aslında. Eğer böyle videoları seviyorsanız like atmayı ve takip etmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız. Oh, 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 oh.